Evet dostlar, D M C Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün size güncel olarak Mayıs ayında para piyasalarını genel olarak teknik ve temel açıdan analizini yapacağım. İlk konumuz altın. Altın hala güvenli olarak gözükmeye devam ediyor. Şu anda genel olarak dünya piyasalarında bir ekonomik belirsizlik olduğu için aslında altının fiyatı çok uzun zamandır pozitif gidiyordu. Şu an teknik görünümüne baktığımız zaman altında günlük grafikte yakın zaman içerisinde açıkçası ben eğer altın tarafında bir düzeltme olursa, Amerika'daki vergi tarifeleri tamamen sonuçlandıktan sonra enflasyona dair güzel veriler de gelirse ben altının artık sert bir düzeltmeye gidebileceğini düşünüyorum. Bunun da sebebi şöyle. Altın biliyorsunuz ki uzun süredir bir rallide, yani bunun da sebebi piyasalardaki korku ve paniğin olması. Bu korku ve panik neyi etkiledi? Kriptoda son birkaç ayda kötüydü piyasa. Sert düşüşler vardı, yükselişler yoktu. Bitcoin fiyatı işte yüz beş binlerden seksen binlere kadar geriledi, hatta yetmiş sekiz binleri gördü. Şu an piyasa tekrar düzelmeye başladı. O yüzden ben bu son zamanlarda altın tarafında bir hacimsizlik bekliyorum. Bir hareketsizlik bekliyorum. Şimdi teknik açıdan baktığımızda ise burada altının günlük grafikte içerisinde yakın zamanda iki bin dokuz yüz seksen desteği altın için önemli bir destek ve kırılmaması gereken bir destek. Yani bu desteğin altına sarkmaması lazım. Yakın zaman çerçevesindeki en önemli desteğimiz. Şimdi öbür türlü fiyat hareketine baktığımızda biraz daha dar bir açıya baktığımız zaman da altında şu an güncel olarak destek seviyesi ons altın için konuşuyorum, üç bin yüz kırk yedi dolar burası ve direnç seviyesi ise üç bin dört yüz yirmi altı. Direnç seviyesi de burası. Şimdi bana göre altın üç bin yüz kırk yedi dolar bu desteğe geldiği zaman buradan bir long deneyeceğim ben altında. Çünkü burası gerçekten güzel bir destek. Gelir mi bilmiyorum. Belki piyasalardaki belirsizlik devam eder ve altın üç bin dört yüz yirmi altı direncini kırar ve buradan sert yükselmeye devam eder. Tabii ki bunu bilemeyiz. Altınla ilgili yorumlarım bunlar. Şimdi Bitcoin grafiğine baktığımız zaman ise burada gördüğünüz gibi Bitcoin'de yetmiş dörtlere kadar bir sarkma gördük. Ama bundan sonraki süreçte Trump'ın yaptığı e, işte Çin'le ilgili, Avrupa ile ilgili çeşitli gümrük tarifelerinde rahatlama ve genişleme açıklamaları, onun dışında da buna bağlı olarak enflasyon verilerinin iyi gelmesi sayesinde sadece Bitcoin değil genel olarak Amerikan piyasaları ve Bitcoin güzel bir yükseliş yaşadı ve aslında birkaç gün önce Bitcoin bize burada yeni bir A T H verdi. Şimdi Bitcoin'in günlük grafikte teknik olarak izleyecek olursak Bitcoin için yakın zamanda ben açıkçası rallisine devam edeceğini düşünüyorum. Yükselişine devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü Çin'e yapılan üç aylık vergi indirimi, üç aylık kaldırılması bu, bu üç ayda bence piyasayı oldukça güzel etkileyecek. Sadece Bitcoin'de değil, Bitcoin dışında altcoin'lerde de büyük yükselişler görebileceğimizi ben düşünüyorum. Şimdi Bitcoin'e günlük grafikte teknik açıdan baktığımız zaman burada çok sert bir yükseliş görüyoruz ve açıkçası boşluk bırakarak yükseldiğini görüyoruz. Yani şöyle mesela şurada bir boşluk var. Şurada aynı şekilde bir boşluk var. Ve ben bu kısa süreli sert yükselişin bir düzeltmesi gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü bunun sebebi de genelde kriptodaki bu F V G'ler grafik üzerinde dolduruluyor. Tabi sadece buna dayanarak e, bir yorum yapmamız zor.
Yani bana göre Bitcoin tarafında da kısa bir düzeltme görebiliriz. Peki bu düzeltmeyi nasıl görürüz? Şimdi bu düzeltme bölgeleri nereler olabilir? Sert, ani bir iğneleme şeklinde likidasyon toplamak için bir düzeltme görebiliriz. O da yüz bin yedi yüz yirmi dokuz ile doksan sekiz bin iki yüz dolar. Tam bu aralıkta ben sert bir iğneleme görebileceğimi düşünüyorum. Veya şöyle olur. Buradan böyle gelir. Mesela şöyle gelir. Şöyle bir düzeltme. Ondan sonra tak buranın altına bir manipülasyon iğnesi atıp sonra tekrar yükselebilir. Bunlar da olabilir. Bitcoin tarafı için şu an pozitif veya negatif, uzun vadede pozitif olacağını düşünüyorum. Evet, ama kısa vadeli bir şey söylemek gerçekten bu kadar sert bir yükselişten sonra çok zor. Ama benim Bitcoin'de alım yapmak için bekleyeceğim bölge açıkçası burada güvenli olarak doksan üç bin olabilir. Buraya sarkar mı bilmiyorum ama tam bu noktaya alarm attım. doksan üç bin üç yüz yetmiş bir seviyesi. Çünkü burası bana göre kaybedilmemesi gereken önemli bir destek. En azından yakın vade içerisinde. Tabii Bitcoin bu aralar yani bullish. Bu benim bahsettiğim düşüşler sadece kısa vadeli düşüşler ve düzeltme düşüşleri. Ben açıkçası o tür bir düşüş bekliyorum. Ethereum tarafına geldiğimizde ise burada bize gerçekten çoğu insanı son zamanlarda hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü beklenen yükselişi yapamadı. Bitcoin'in yanındaki yükselişi çok sönük kaldı. Şimdi Ethereum'a baktığımız zaman da burada bin dört yüz dolarlara kadar bir düşüş gördük biz Ethereum'da. Yaklaşık kırk gün bir ay önce ve bu düşüşten sonra tamamen Amerika'nın Çin'e uyguladığı vergilerin düzelmesiyle birlikte Ethereum'da çok sert bir yükseliş gördük. Burada gördüğünüz gibi yani günlük grafikte baktığımız zaman durmadan yükselen üç tane mum var. Yani bu Ethereum için bence uzun vadede pozitif ama tekrar söylediğim gibi kriptoda bu kadar sert yükselişlerden sonra mutlaka bir düzeltme görüyoruz. Bir düşüş olacak demiyorum ancak yakın vadede sert bir düşüş manipülasyonu, düşüş iğnesi görebiliriz. Burada zaten görüyorsunuz günlük grafikte buradaki desteğini bir iğne atmış. Şu an Ethereum için ben açıkçası izleyici konumundayım. Yani şu sıralar Ethereum veya Bitcoin'de herhangi bir işlem açmak bana çok mantıklı gelmiyor. Ben öncesinde kesinlikle sert bir düşüş bekliyorum. Kısa vadeli ve kısa vade içinde sert bir düşüş. Tabii ki tekrar yetmiş binleri beklemiyorum ancak bir düzeltme bekliyorum. O düzeltmeden sonra açıkçası bir işlem almayı düşünüyorum Bitcoin ve Ethereum tarafında. Ve son olarak küçük bir not da eklemek istiyorum. Japonya'da piyasalarda bir tedirginlik var son zamanlarda. Japonya kripto düzenlemelerinde epey sıkı. Ayrıca yenin zayıflaması ve faiz arttırımı tartışmaları küresel piyasaları da biraz etkiliyor. Bu kripto ve borsalarda kısa vadeli dalgalanmalara yol açabilir. Bu yüzden biraz dikkat etmekte bu son zamanlarda tekrardan fayda var. Şöyle bir toparlayacak olursak dostlar, altın için güvenli ve yükselişini sürdürebilir. Bu tamamen e, para piyasalarına bağlı ve tamamen Amerika'dan gelecek olan enflasyon verisi bu ve e, vergi tarifelerinin enflasyonu nasıl etkilediğini gördüğümüz zaman uzun vadede altın için bir şey söyleyebiliriz. Kripto için geldiğimizde de Bitcoin ve Ethereum'da rally devam ediyor. Ama bu dönemler çok volatiliteli geçecektir, hareketli geçecektir yani yukarı ve aşağı yönlü olarak. Herkesin risk iştahına göre hareket etmesi önemli. Bir işlem almadan önce lütfen İyice verileri okuyun, bütün verilere bakın. Bu şekilde. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Bitcoin, Ethereum ve altının son zamanlarda piyasalardaki gelişimine göre fiyat hareketlerinin nasıl olabileceğini inceledik. Daha çok bu tür piyasa değerlendirmesi videosu için kanalıma abone olabilirsiniz ve ücretsiz olarak analizlerimden, kripto para analizlerimden faydalanmak için de aşağıda bulunan linkten Telegram grubuma gelip katılıp analizlerimden ücretsiz bir şekilde faydalanabilirsiniz. Hepinize iyi günler, hoşça kalın.